Sizce coğrafya kader midir? Bence hem kaderdir hem de değildir. Çünkü insanlar kendi kaderlerini kendileri belirler. Eğer yaşadığınız coğrafyaya teslim olursanız onun nimetlerinden bile tam yararlanamayacak bir ülke olursunuz. Ama o coğrafyadan nasıl en yüksek verim alacağınızı bilirseniz çok büyük dezavantajları bile pasifize edebilirsiniz. İşte bunun en büyük örneklerinden biri Japonya'dır. İkinci Dünya Savaşı'ndan büyük bir yenilgi ve tükenmişlikle çıkmış olan Japonlar aynı zamanda dünyanın en zor coğrafyalarından birinde yaşamalarına rağmen teknolojik ve ekonomik olarak muhteşem bir ülke ortaya çıkardılar. Sadece bunlarla da kalmadılar. Hem saygı gören hem de örnek gösterilen bir halk oldular. Bunda tabii ki yaşadıkları benzersiz ve zorlu coğrafyanın büyük bir etkisi var. İşte biz de bu videoda Japonya coğrafyasına yakından bakıp bu coğrafyanın onların hayatını ve hayata bakışını nasıl şekillendirdiğini anlamaya çalışacağız. Biraz önceki girişte Japonya'nın dünyanın en zor coğrafyalarından biri olduğunu söyledim. Öncelikle bunu açarak işe başlayalım. Japonya bir adalar ülkesidir. 430'unda yerleşik nüfus olan 6852 adaya sahipler. Ülkenin toplam büyüklüğünün %98'ini ise 4 ana ada Honshu, Hokkaido, Kyushu ve Shikoku oluşturuyor. Nüfusun büyük bir kısmı da bu 4 ada üzerinde toplanmıştır. Ama hemen başta ilk problemle karşılaşıyoruz. İşte bu gördüğünüz Japonya'nın topografik haritasıdır. İlk bakışta kahverengiyle belirlenmiş olan dağların çokluğunu fark etmişsinizdir. Evet, bu 4 ana adadaki karalanlarının %73'ünü dağlar oluşturuyor. Bu nedenle nüfus dar olan düzlük alanlara toplanmış durumdadır. Örneğin toplam nüfus olarak dünyanın en kalabalık 11. ülkesi olmalarına rağmen başkentleri Tokyo dünyanın en kalabalık şehridir. Tokyo idari bölgesi içinde 37 milyondan fazla kişi yaşıyor. Tokyo'nun hemen yakındaki Osaka idari bölgesinde ise 19 milyondan fazla kişi yaşıyor. Çünkü Japonya'nın bütün adalarını katarak hesapladığımızda topraklarının büyüklüğü yaklaşık Türkiye'nin yarısı kadardır. Bundan da daha kötü olanı bu toplam alanın yalnızca %15'i tarım yapmak ve konut inşa etmek için elverişlidir. Yani neredeyse Marmara bölgesinden daha küçük bir yaşam alanına sahipler. 126 milyona yakın insandan bahsediyoruz. Yaşadıkları coğrafya yalnızca yer şekilleri olarak değil, doğal afetler açısından da dünyanın en riskli ve yaşanması zor yerlerinden biri. Hatta öyle ki insanlık tarihinde en pahalıya mal olmuş iki doğal afet Japonya sınırları içinde gerçekleşti. Birincisi 2011'de gerçekleşen Tohoku depremidir. Bu deprem direkt olarak 434 milyar dolarlık bir zarar verdi. İkincisi ise 1995'te gerçekleşen ve Kobe depremi olarak da bilinen Büyük Hanshin depremidir. Büyük Hanshin depremi de direkt olarak 350 milyar dolarlık bir zarar bıraktı arkasında. Bu iki depremin ve gerçekleşen diğer depremlerin de verdiği toplam hasar direkt olarak ölçülebilenden çok daha fazlaydı. Japonya dünyada en çok deprem üreten sistem olarak kabul edilen ateş çemberinin içinde yer alıyor. Ateş çemberinin de Avrasya, Kuzey Amerika, Filipin ve Pasifik levhasının tam kesişme noktasındalar. Resmi rakamlara göre ülkede 2021 yılında 5 şiddetinin üzerinde toplam 1708 deprem meydana geldi. Bu depremlerin 88'i de 6 veya daha üzeri şiddetteydi.
Dünyadaki en gelişmiş deprem yapı yönetmeliklerine sahipler. Bu sayede depremlerin çoğunu en az maddi hasar ve can kaybıyla atlatıyorlar. Ayrıca depremlerden dolayı sık sık tsunami tehlikesiyle de karşı karşıya kalıyorlar. Yalnızca deprem ve tsunami de değil, Japonya Meteoroloji Ajansı'na göre ülkeyi her yıl 26 tayfun vuruyor ve ek olarak 47'si aktif 110 tane volkanik dağa sahipler. Örneğin geçtiğimiz günlerde 9 Şubat 2023'te volkanik Sakurajima yanardağı patlamıştı. Japonya bir anda böyle bir yer bugün olmadı. Tarihten beri böyleydi. Yerleşim alanlarının kısıtlı olduğu bir adalar ülkesiydi. Ayrıca bu toprakların su dışında verimli bir doğal kaynağı da neredeyse yok gibidir. Örneğin bu terk edilmiş Hashima Adası'nı mutlaka görmüşsünüzdür. Sosyal medyada ve klasik basında sıkça konu edildi. Burada 1800'lerin sonunda denizaltı kömür rezervleri tespit edildi. Kömür madenleri açıldıktan sonra 5000'den fazla kişi bu küçücük adada yaşamaya başladı. Japonya sınırları içindeki ilk betonarme bina da bu adada inşa edildi. 1974'te kömür rezervleri tükenince Hashima Adası dünyanın en ilgi çekici terk edilmiş mekanlarından birine dönüştü. O dönemde sanayileşmeye çalışan Japonya için kısıtlı yeraltı kaynaklarının bile ne kadar önemli olduğuna, çok zorlu koşullarda bile çıkarmak için neler yaptıklarına önemli bir örnek. Diğer yandan demin de bahsettiğim Tohoku depremi aynı zamanda Çernobil'den sonraki en büyük nükleer felakete sebep oldu. Deprem sonrası oluşan tsunami dalgaları Fukushima nükleer santralinin soğutma sistemlerine zarar vererek havada ve deniz suyunda radyoaktif sızıntılara sebep oldu. Aslında nükleer santral daha önceki deprem ve tsunami verileri hesaplanarak inşa edilmişti. Ama Tohoku depreminin tsunami dalgaları bu hesapların kat ve kat fazlası şeklinde gerçekleşti. Nükleer santraller kısıtlı kaynakları olan Japonya için oldukça kritiktir. Bu sebeple yaşanabilir düzlükleri hesaba kattığımızda oldukça dar bir alanda çok fazla nükleer santralleri var. Bugün aktif olan 33 tane nükleer santralleri var ve bu sayı geçmişte daha fazlaydı. Japonya'nın zorlu ve yaşamak için tedirgin edici bu coğrafyasının en büyük avantajı ne diye bahsedecek olursak, bu da tarih boyunca hiçbir dış güç tarafından fethedilmemiş olmaları olur. Örneğin ünlü Moğol İmparatoru Kubilay Han Çin'i fethettikten sonra gözünü Japonya adalarına çevirdi. 1274 ve 1281 yıllarında iki kez Japonya'ya saldırdı. Ancak her iki saldırı girişimi de fırtınalı hava şartları ve Japonya'nın savunmaya avantaj sağlayan coğrafyası sayesinde başarısız oldu. Ayrıca Japonlar meşhur Edo döneminde 1633 ile 1853 yılları arasında dış dünya ile ilişkilerini sınırlayan 220 yıllık bir izolasyon dönemi geçirdiler. Bu izolasyonun nedeni coğrafi keşiflerin etkisiyle giderek globalleşen dünyada Japon kültürünü ve geleneklerini korumak, Hristiyanlığın ve Batı fikirlerinin ülkede yayılmasını önlemek, ülke içindeki siyasi istikrarı sağlamaktı.
220 yıllık bir izolasyon yaşasalar da Japonlar daha iyi koşullar için tarihlerinin bazı dönemlerinde bulundukları adalardan çıkıp Asya'nın doğu kıyılarında işgal girişimleri gerçekleştirdiler. Bunun için de öncelikli hedefleri çoğunlukla Kore Yarımadası olmuştur. Çünkü bu yarımada Asya anakarasının Japonya'ya en yakın olduğu yerdir. İzolasyon döneminden hemen önce 1592 ile 1598 tarihleri arasında Kore'yi iki kere işgal ettiler ama bölgede tutunamadılar. İzolasyon döneminden sonra da 1868'de Meiji Restorasyonu adındaki feodal düzenden ulus devlet düzenine geçtikleri bir siyasi devrim yaşadılar. Bu devrim aynı zamanda dünyada yaşanan sanayi devrimini de yakalama amaçlı bir hareketti. Japonya hızla sanayileşti fakat sanayileşirken bazı kaynaklara da ihtiyacı vardı. Aynı dönemde dünyadaki diğer birçok sanayileşmiş devlet gibi işgal ya da diğer adıyla sömürge hareketlerine başladılar. Yine ilk hedefleri Kore Yarımadası'ydı. 1910'da da Kore'yi sömürgeleştirdiler. Daha sonrasında da 2. Dünya Savaşı'na gidecek adımlardan biri olan Mançurya'yı işgal ettiler. Savaş boyunca da yayılmacı bir politika izleyip Çin'in neredeyse bütün kıyı bölgelerini, Filipinleri, Malezya'yı, Endonezya'yı, Vietnam'ı, Laos'u, Kamboçya'yı, Singapur'u, Papua Yeni Gine'yi ve Burma'yı işgal ettiler. Sonrasını hepimiz biliyoruz. Pearl Harbor baskınını gerçekleştirerek Amerika Birleşik Devletleri'nin 2. Dünya Savaşı'na katılmasına neden oldular. Müttefikleri Almanya yenilmesine ve işgal olmasına rağmen mağlubiyeti kabul etmediler ve sonrasında da iki atom bombasının hedefi haline geldiler. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları hem bir son hem de aynı zamanda yeni bir başlangıçtı. Tekrardan başa döndüler. İşgal ettikleri yerler ellerinden alındı ve kısıtlı kaynakları olan zorlu coğrafyaya sahip kendi adalarına yine geri çekildiler. Yapmaları gerekeni yaptılar. Katma değeri yüksek ürünler üretip dünya ticaretinden pay almaları gerekiyordu. İşte bu yüzden başta teknoloji ve otomobil olmak üzere katma değeri yüksek ürünler üreterek bir dünya devi oldular. Japonlar su dışında neredeyse tüm ürünler için dünyaya bağımlı haldeler. Örneğin bugün dünyanın en büyük doğalgaz ithalatçısılar, dünyanın en büyük ikinci kömür ithalatçısılar, yine dünyanın en büyük ikinci gıda ithalatçısılar, dünyanın en büyük üçüncü petrol ithalatçısılar. Yani dış dünyaya tamamıyla bağımlılar. Bu sebeple dünya siyasetinde mümkün olduğunca ılımlı bir politika izliyorlar. Her ülkeyle iyi geçinmeye çalışıyorlar. Çünkü her ülke onlar için hem bir pazar hem de potansiyel bir kaynak tedarikçisidir. Japonlar ülkelerinin coğrafi dezavantajlarını aşabilmek için çok çalışmaları gerektiğinin farkına vardılar. Hayatta kalabilmek, refah içinde yaşayabilmek için modern dünyada buna muhtaçtılar. Tüm coğrafi dezavantajlarına rağmen yaşadıkları toprakları ve ülkelerini en çok seven milletlerden biri olarak gösterilirler. Bu toprakları daha yaşanabilir bir hale getirmek için her zerresiyle tek tek ilgilenmek zorundaydılar. Japonya'ya gidenler bu her şeydeki el değmişlik ve emek verilmişlik hissini sonuna kadar hissediyor. Bu his ilk önce ülkenin teknolojik gelişmişlik seviyesinde, ürünlerinde, mekanlarında ve şehirlerinde kendisini gösteriyor. Japonya'yı ziyaret eden yabancılar artık öyle bir ruh haline bürünüyor ki doğal bir güzelliğin bile orada olmasının sebebini Japonlara bağlıyor. Ve ister istemez o cümleyi kuruyor. Japonlar yapmış.